Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda patenin faydalarını konuşacağız. Hadi videoya geçelim. 1. Paten kaymak beden, zihin, ruh bütünlüğü sağlar. Paten sürmek sadece ayaklarımızın altında bulunan tekerleklerden ibaret değildir. Paten sürmek vücudumuzla, ruhumuzla hissettiğimiz, bizi özgür kılan ve iç huzurumuzu yakalamamızı sağlayan bir spordur. 2. Yüksek kondisyon ve dayanıklılık sağlar. Patenle kaydettiğiniz mesafeyi yürüyerek aldığınızda 3 kat daha az enerji sarf edersiniz. Paten sporu vücuda sağlamlık kazandırdığı halde az zarar verir. 3. Kalori yakmanızı ve zayıflamanızı sağlar. Bacakların yanlara doğru açılmasını sağlayarak çalıştıran paten sporu, bacaklar, kalçalar ve orta beden için göreceli olarak zorlayıcıdır. Ortalama paten ile yarım saat kayma 425 kalori yakar. 4. Koşu ve atlamaya göre daha az yorar. Araştırmalara göre paten kaymanın eklemler üzerindeki etkisi diğer sporların çoğuna göre neredeyse %50 daha az yıkıcıdır. 5. Denge ve koordinasyonu güçlendirir. Paten sporu zihin vücut üzerindeki koordinasyonunu ve vücut zihin arasındaki bağlantıyı güçlendirirken yalnız başına zihin üzerinde dahi etkilidir. Özetini de yazdım. Almak isterseniz tabii. Dinlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. İyi günler.